Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 9 Ağustos 2025 günlerden cumartesi sizin için çekiyorum. Kombi panel montajımıza geldik. Kombimiz Buderus GB 122. Arka taraftan iç tasarımı, iç dizaynı arkadaşlar. Güncel olarak taze taze. Şöyle kombimiz Buderus GB 122 sizin için çekiyorum. Arka taraftan lazım olursa servis arkadaşlar parça falan değiştirirse dik çevirdim kombiyi. Alt taraf bacası burası, alt tarafı. Kombimizin iç hidrolik grubu tamamen sert plastikten oluşma arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle komple sert plastikten oluşma. Buderus GB 122. Şöyle biraz yatırayım bu tarafa doğru. Şöyle alt taraftan da içi görünüyor. Su doldurma vanası. Şöyle arkadaşlar bir saniye. Evet, kombiyi alttan rahat çekemediğimiz için şunları çıkartalım şöyle. Bağlantılarımız sadece pirinç. Şöyle görüyorsunuz. Yoğuşma sifonumuzun altı, alt taraftan görünümü. Su doldurma vanamız şöyle. Şu kelebek vana sola doğru çevirdiğimizde su dolduruyor, sağa doğru kapanıyor. Bu bozulduğunda acaba nasıl değişiyor? Bakıyorum bütün bir parça komple değişiyor. Sanırım tam da bilgim yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle Ramazan biraz daha geri doğru yatır. Güncel olarak taze taze Buderus GB 122 kombimizin alt taraftan ve arka taraftan iç tasarımı, iç dizaynı. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.